Süvariler kanatlarda beklerdi. Hafif piyadeler rahatsız ederdi. Merkez ise geri çekilir gibi yapardı. Hannibal, Roma ile denizde yarışamayacağını biliyordu. Bu yüzden karadan ilerlemeyi seçti. Üstelik beklenmeyen bir rota belirledi. Alpler. Ordusu piyadelerden, süvarilerden ve savaş fillerinden oluşuyordu. Yolculuk boyunca hava soğudu. Zemin kayganlaştı. Geçitler daraldı. Bazı yerlerde yol o kadar dardı ki bir askerin kayması onlarcasının uçuruma yuvarlanmasına yol açıyordu. Filler bile ilerlemekte zorlanıyordu. Moral zaman zaman bozuldu. Kimileri bu planın delilik olduğunu düşündü. Ancak Hannibal geri dönmeyi hiç düşünmedi. Geçitleri kazdırdı, karları temizletti, ordunun önünde yürüyerek kararlılığını gösterdi. Bu geçiş yalnızca fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda psikolojik bir sınavdı. Hannibal'a göre gerçek zafer Roma'ya ulaşmak değil,